Arkadaşlar yeni bir videomla gene karşınızdayım. Uğur kardeşimle yeni bir video yapacağız.
Evet. Yeni ahşap arabamıza.
Arabaları kapıştıracağız. Geçer mi sence bu benim arabayı?
Bence geçer.
Arkadaşlar sizce geçer mi benim arabamı?
Bence geçer.
Bence geçemez.
Göreceğiz.
Herkes yoruma yazsın arkadaşlar, bekliyorum.
Geçer mi geçmez mi yorum bekliyoruz.
Biz gidiyoruz şimdi, yarışmaya gidiyoruz biz. Biz yarışmaya gidiyoruz. Hadi görüşürüz.
It's not a game, it's a rage thing.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Başkan, teybim çalışmıyor, bir bakar mısın ya?
Bakayım sıkıntısı neydi?
Anlıyorsun değil mi teyipte? Bir sıkıntı var mı ya?
Bak.
Sana zahmet. Kontağı da vereyim. Çok met ettiler biliyor musun sen, o yüzden geldim.
İşte elimizden geldiği kadar yapıyoruz ama daha iyi ustalar da var yani. Hani.
He. Bir sıkıntısı yok herhalde. Ha?
Bakacağız bakalım. Tesisatı kim bağladı? Yani kim taktı tesisatı?
Vallahi kendimiz yaptık ya. Arkadaşlarımız yaptı sağ olsun.
Vallahi
Fazla açmazsak iyi olur ya. Tamam, sıkıntısı yok herhalde. Tamam, kapatalım o zaman abi.
güzel yani.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Borcumuz ne?
Ya öyle bir sifte atsan yeter, hani para sıkıntı yok yani, önemli değil.
Bu ne ya usta?
Kendi yapımız işte. Her şeyini kendimiz yaptık.
Yumurta kolisiyle mi yaptın sen bunu? Bu nasıl bir araba ya?
Vallahi altı kağıt değil, altı demirden. Ahşap bir araba yaptık, elimizden geldiği kadar bu kadar oldu.
Vallahi helal olsun da.
İstiyorsan kapışalım yani.
Kapışalım mı? Gidiyor mu bu hakikaten?
Yani sıkıntı yok. Senin arabayı bile çeker yani.
Bebelere iteklettirmiyorsun değil mi bunu?
Yok, senin arabanı bile çeker. Seninki ne? Honda değil mi?
Honda.
Gönlüm onda da, bunda da gönlümüz var.
Vallahi güzelmiş. Gidiyor mu hakikaten lan bu araba?
İstersen kapışalım diyorum yani. Anahtarına da girebilirim.
Ya yürü git ya. Dalga mı geçiyor?
İstersen gidelim.
Ben parayı unutturmaya çalışıyorum.
Sen bir düşün en azından.
Enayi de yarışak diyor.
Bir düşün. Kaç beygir abi araban senin ya?
Kaç beygir sence?
95 beygir araban vardır en fazla.
Ne 95? Bu kaç beygir Allah'ını seviyorsun.
Kapışınca görürüz beygiri de. Ne dersin? Bir düşün istersen.
Da usta git Allah'ını seviyorsun ya. Vallahi dalga geçiyorum benimle ha.
Abi anahtarına kapışak diyoruz.
Gitmişsin kartondan araba yapmışsın, gelmişsin onda.
Anahtarına. Ama bak alırım anahtarını.
Alamazsın ki. Nasıl alacaksın? Ya git işine bak ya Allah.
İyi hadi bakalım bir düşün bakalım.
Lan neyini düşüneceğim? Neyini düşüneceğim?
Gel bir gel bir gel bir kapışak hadi. Hadi. Ne diyorsun? Giriyor muyuz? İyi düşün.
Ya vallahi şöyle bir şey söyleyeyim de dalga geçiyorum benimle ya.
Anahtarına giriyoruz. Ben sana anahtarı vereceğim. Sen bana anahtarı vereceksin.
La yürümeyen arabanın neyle kapışacağız biz?
Ya kendine güvenemiyor musun kardeşim? Arabana güvenemiyor musun sen?
Güveniyorum arabama.
O zaman kapışak hadi.
Kapışak lan hadi.
Tamam hadi kapışak.
Hadi.
Hadi.
Tamam.
Tamam.
Ama caymak yok bak.
Sen de yok. Arabanın anahtarını alırım.
Ben sana pek güvenmedim ama
Alırım anahtarını.
alamazsın.
Alırım.
Alamazsın.
Alırım.
Bak ben nasıl alıyorum bu arabayı gör.
Ben de o arabayı alacağım. Bak ha gördün mü? O pısık arabanı alacağım seni.
Alamam ki.
Kendin pısacaksın. Göreceksin bak.
Ne var sanki bunda Lamborghini motoru mu koydun?
Bilemem. O gizli. Motorun içini açıp gösteremiyoruz.
Gerçi kaput maput da yok. Bunu nasıl açıyorsun?
Ya.
Nasıl yapıyorsun? Bunu yağını mağını nasıl değiştiriyorsun sen?
<laughs> Yapacak bir şey yok. Meslek sırrı.
İyi hadi gel hadi. Hadi yürü.
Hadi bakalım hadi.
Nereye gidiyorsun oğlum? Ne oldu?
Ya <laughs> enayinin birisi benim arabayla kavuşacakmış da. Anahtarını alacağız.
Kapış bakayım nasıl olacakmış, hadi bakayım.
Yazık ağlayacak, mendil falan hazırlayalım buna. Yazık garibim ya. Vallahi.
Ağlamaz ya, olur mu? Kazanır, kapışır seninle. Onunla mı kapışacak?
Deneyeceğiz bakalım.
Hadi sen daha burada mısın ya?
Tamam geliyorum. Hadi hadi gidiyoruz.
Hadi hadi gel. Hadi gel ya.
Tamam hadi yürü.
Seni mi bekleyeceğim sabahtan beri ya?
Hadi hadi yürü.
Allah Allah.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak emin misin?
Eminim hadi.
He? Sponsor. Sponsor mu? Ya abi tamam. Bizde böyle. Bizde böyle. Abi yağmur yağıyor bak. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ne oldu lan?
Göreceksin şimdi dur. Yazık adamın arabasını da aldık ya. Geri mi versem ne yapsam bilmiyorum. Üzülüyorum yani şimdi. Yani üzüldüm valla. Versek mi ki acaba? Neyse bir dükkana gidince düşüneyim. Garibim otobüste ama ona ders olsun. Ona ders olsun. Onu otobüsle eve kadar göndereceğim. Ondan sonra diyeceğim ki sana sürpriz. O arabayı ona geri hediye edeceğim ben. Yapacak bir şey yok. Yani şu gizli tuşu da var ya. <laughs> Allah'tan görmedi yani. Nos olduğunu bilmiyor arabada. Garibim ya vallahi. Şimdi dükkana gidince ona bir su vereyim. Soğuk su içsin. <laughs> Allah çok güzel olacak ya. Nerede kaldı bu ya? Arabayı getirmedi de. Kaçtı mı ki acaba ya? Allah Allah. Neyse bekleyek bari bakalım. Adam arabamızı getirmedi. Ha geliyor, neyse geldi. Neyse ben buna bir bardak su vereyim en iyisi.
Son kez mi sürdük şimdi arabamızı? Kardeşim acı bana ya. Arabam benim için her şeyim ya.
Ben sana bir bardak suyu ama soğuk bak ha. Vallahi soğuk su.
Vallahi mı?
Evet, ciddiyim.
Ya anahtar mı?
Sana soğuk su vereyim, al iç. Oo, iyiymiştir o.
Var bir 5 lira 10 lira ver de şuradan dolmuşa bineyim ya.
Güzel. Yok mu lan para?
Param yok. Karttan da çekmezler biliyor musun?
Yok mu otobüs kartı?
Hiç yok.
Neyse onu vereyim bari, yazık üzülme. 20 lira yeter herhalde değil mi?
Evet.
Yeter.
Aynen. Neyse.
Üzüldüm, üzüldüm kardeşim ya.
Güle güle kullan.
Sağ ol.
Hayırlı uğurlu olsun her iki tarafa da.
Bak otobüs durağı da şurada hemen sağ tarafta.
Tamam.
Tamam mı? Gidersin.
Ama geleceğim yanına. Bu iş burada bitmez.
Tamam mı? Bekleriz her zaman.
Tamam canım benim. Haydi hayırlı işler.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Suyu iç ama suyu iç. Suyunu iç suyunu. Tamam. Ne yaptın, binemedim mi daha otobüse?
Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Niye?
Arabamla geliyorum, önümde duruyorum, bilmem ne yapıyorum.
Twitter hediye edecektim ya, söz verdim, onu vereyim sana da al.
Pazardan mı aldın onu?
<laughs> Al ya, şey bisiklete takarsın, vardı ya senin bisiklet, onunla gelirsin. Olmaz mı?
Bak nispet mi yapıyorsun hemşerim sen?
Bırakayım, eve bırakayım bari.
Yok. Para verdin ya dolmuşa bineceğim işte, o da dolmuş gelmiyor. Burada kaç saatte bir dolmuş geçiyor?
Ya bura kuytu köşe yer olduğu için biraz zor gelir.
He.
Sen gel, vereyim arabanı geri, üzüldüm ya vallahi.
Ciddi misin sen?
Ciddiyim, gel gel. Şaka yaptım ama bak bir daha böyle yarışlara girme, neyin ne olduğunu bilemezsin.
Şaka yapıyorum.
Arabanın ne olduğunu, motorunun ne olduğunu bilemezsin. Boşu boşuna giriyorsun böyle şeylere. Yazık günah, arabandan olursun bak. Zor kazanıyor herkes.
İyi tamam tamam, ver arabamı ver ver. Kardeşim Allah'a emanetsin.
Görüşürüz.
Ulan var ya araba.
Böyle yarışlara girme.
Tamam bir daha gelmem, vallahi gelmem. Araba gibisi yok ya. Vallahi bir saattir dolmuş bekliyorum.